Evet güzel arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün açılışı biraz geç yaptım. Çünkü anca toparlanabildik. Bade Su halen daha hasta. Sabah bir böyle ateşi çıkar gibi oldu. Bir şurup verdim ama kendine geldi şimdi. İçeride resim yapıyor ama eklem yerlerinin ağrıdığını söyledi sabah bana. Bütün vücuduna vuruyor tabii. Nöbet yapıyor. Öyle yani, hastalıklar devam bizde arkadaşlar. Sabah kaçtı saat? 6.30 gibi uyandık yine Bade Su'yla beraber. Akın'ı işe uğurladık. Ondan sonra tekrar yattık Bade ile beraber. Saat 9.30 gibi uyandım ben. Bade de 11-11.30 arası uyandı arkadaşlar. Eksiklerim de vardı. İşte ekmek, yoğurt, ne bileyim meyve. Sağ olsun annem, Allah razı olsun. Ben Bade Su hasta, dışarı çıkamıyorum diye bütün eksiklerimi almış gelmiş kadıncağız. Patates falan alacaktım. Hepsini doldurmuş almış gelmiş. Allah bin kere razı olsun annemden. Vallahi anneler baş tacı arkadaşlar, biliyorsunuz. Ne diyeyim, kesesine bereket. Buradan da kocaman öpüyorum anneciğimi. Sonra bir de sularım vardı, onları da dolduruverdi. Kadın zaten hasta, bir de bize koşturuyor işte. Annelik böyle bir şey arkadaşlar. Neyse, kendime şimdi bir bardak keyif çayı doldurdum. Günlük rutin işlere başlayacağım bakalım. Badeciğin okulunu diyorum, odasını toplamakla başlayacağım. Katlanacak çamaşırları var. Onun bir dolabını düzene sokmam gerekiyor yine. Sonra bizim dolap var. Mutfağı toparlamıştım zaten dün akşamdan. Orada bir şey yok. Geldi minnak kızım benim. Çok güzel resimler yapıyor, boyuyor. Ablaları, abileri bakar mısınız?
Arkadaşlar saçımı göstereyim mi?
Göster hadi. Çok güzel. <laughs> Hadi bakalım, burası soğuk ama bak kapı açık. Hemen geç içeri anneciğim.
Arkadaşlar Kral Şakir.
Evet, Kral Şakir.
Önü böyle, arkası da böyle.
Evet. Tamam. Hadi geç içeriye anneciğim. Soğuk burası.
Bye bye arkadaş, bye bye.
Bay bay aşkım. Öyle yani arkadaşlar. Ben de durumlar böyle. Ay bugün konuşamıyorum ben. Tövbe estağfurullah. Böyle böyle bir hal var. Neyse, şu çayımı içeyim. Günün ilerleyen saatlerinde görüşürüz bakalım. Şimdi Badeciğin odasının perdesini de açayım. Burası da bir güneş görsün. Burada da var çiçeğim, biliyor musunuz? Cam güzellerim. Bakın. Ya. Şimdi Sevgi ne yapacak? Ortalık toparlayacak. Hadi bakalım başlayalım. Başlayalım bakalım. Bu aynalı şifon yerimi buradan kaldırmadım. Badesu'nun odasında bıraktım arkadaşlar. Çünkü ona da ayna lazım oluyor. Süsleniyor, püsleniyor, burada bir şeyler yapıyor. Aynasını sileyim. Sonra şifonyeri sileceğim. Sonra katlanacak bir dünya çamaşırlarım var. Onları katlayıp yerlerine düzenli bir şekilde yerleştireceğim. Onları da sizlerle paylaşırım zaten arkadaşlar.
Evet, şöyle çekmecelerin içine hemen siliyorum arkadaşlar. Sonra açık bırakacağım biraz. Sonra eşyaları yerleştirmeye başlayacağım. Ben burayı topluyorum. Badesu 2 gün sonra talan ediyor. Çarşamba pazarına dönüyor burası aynı. Neyse, toplayalım da buraları da aradan çıksın. Bakın şöyle en başa yeleğini koydum. Onun yanına sivitlerini koydum. Kazağı. Burada bir tane daha sivit var. Şurada da taytlarını, pantolonlarını yerleştiriyorum. Böyle güzel oluyor düzeni. Bayağı kullanışlı oluyor yani. Hemen böyle elimizin altında. Şuraya da boş olan yerlere de yine eşofman altlarını koyacağım arkadaşlar. Evet, kendime şimdi bir Türk kahvesi yaptım arkadaşlar. Onu içeceğim. Ama yoruldum. Yani sabahtan beri ne çamaşır bitti, ne bulaşık bitti, ne süpürmesi bitti. Vallahi her gün her gün yap yine aynı. Sanki ertesi gün hiç yapılmamış gibi. Yapacak yok. Bu arada sizler nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Şikayet etmeyeceğiz. Genelde herkesin evi böyle. Özellikle çocuk olan annelerin evi böyle arkadaşlar. Yapacak yok.
Bensiz video olur mu?
Sensiz video olur mu hiç? Olmaz. Böyle kapılara, pencerelere çamaşır asıyorum arkadaşlar. Kurumuyorlar. Bakın şurada da var.
Beni göster.
Yapacak bir şey yok. Anneciğim zıplayıp hoplama. Hastasın, hasta. Tamam hadi içeri git şimdi bakayım. Merhaba de.
Denge, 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 denge.
<laughs> Tamam hadi koşturma.
Denge, denge.
Kolların buz gibi olmuş. Koş içeri.
Denge. Denge, ka.
Öyle işte arkadaşlar.
Ka.
Kahvemi içeyim badeciğim, yıkayacağım. Ne diyordum ben? Ay her videoyu elime alışımda maalesef görüyorsunuz yani durumu. Yapacak yok. Böyle yani, böyle geçiyor benim günlerim. Birazdan ona meyve doğrayacağım. Meyve yer. Akşama da pilav yapacağım. Yanına nugget. Ondan sonra çorbamız da var zaten dünden, tarhana çorbası. Onlar yeterli gelir. Yanına da bir salata bir şey yaparım. Ya da cacık, ne isterlerse artık. Öyle yani. Bugün pratiğe kaçacağız yine. Bu arada dolap tam takır, kuru bakır, bir manav alışverişi, kasap alışverişi, normal alışveriş yapmam lazım. Ama badecik hastayken çıkıp alamıyorum arkadaşlar. Bir iki güne inşallah çıkacağım. İnşallah pazar günü hakkında izinli olur da işlerimizi hallederiz diye düşünüyorum. Daha badeciğin üst başı alınacak arkadaşlar. Bir sürü eksiği var. İşte eşofman takımı almam lazım. Ayakkabı, bot almam lazım. Montları var. Geçen kış daha yeni almıştım.
Küçülmediler çok şükür. Yani genelde iyi yerlerden almaya çalışıyorum ama şöyle bir şey oluyor. Alıyorum. Yani bir ay iki ay giymeden dolaplara kaldırılıyor arkadaşlar. Mevsim geçiyor. Ben de ihtiyacı olanlara veriyorum. Yepis yeni şeyleri veriyorum bir de arkadaşlar yani. Bazıları var bir kere giymiş, bazıları var 3-5 kere giymiş. Olsun. Öyle dediğim gibi ihtiyacı olanlara veriyorum yani. Çocuğu olanlara. Mesela Bade'nin yepis yeni baston çocuk arabası var. Böyle yoldan geçenleri şey yapıyorum. Yani tanımadığım bir insan olsa bile vereceğim o arabayı yani. Çünkü yepis yeni kullansın. İşime yaramayacak. Bir köşede durup eskiyecek yani. Çocuk ona da yani doğru düzgün binmedi. Büyüdüğü zaman almıştık hani diğer ana kucaklı arabasından. Büyüdüğü zaman baston araba almıştık. O da kenarda köşede hep beşikleri falan vardı, onları verdim. Yani insanlar da masraf etmesin yani, yepis yeni şeyler diye düşünüyorum. Kafamda yemek menüsünü de belirledim. Bizim odayı topladım, çarşafları falan değiştirdim. Ondan sonra kirli çarşaflarımı annem aldı sağ olsun. Çünkü bahçeye asıyorum kurumuyor. Kapıları asıyorum olmuyor arkadaşlar. Dedi onun balkonu müsait. Böyle ifil ifil rüzgar esiyor ve çamaşırları astığı gibi kuruyor. Bir de en üst kat. Çok şanslı yani. Ben evin içlerinde böyle kapılara pantolonlar, eşofmanlar asıyorum. Peteklere koyuyorum. Ama tabii bizim evde çamaşır çok çıkıyor. Evim yeterli gelmiyor arkadaşlar. Dedi sen çarşaflarını bana ver, ben yıkayayım onları. Allah razı olsun. Anaların hakkı ödenmez arkadaşlar. Benim anam bir tane. Benim için öyle yani. Herkes için de öyledir. Öyle işte. Yarın da Perşembe Elifciğim de gelir. 2-3 gün kalır, tekrar gider. Onun da haftaya herhalde büyük bir ihtimalle sınavları, vizeleri başlayacak. Allah'ın izniyle ilk vizelerine giriş yapacak bakalım. Hakkında hayırlısı olsun. Bütün öğrencilerimizin, sınavlara girecek öğrencilerimize başarılar diliyorum. Allah yollarını, bahtlarını açık etsin. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın arkadaşlar. Öyle yani. O zaman ne diyelim? Bugünlük benden bu kadar olsun. Yemek zaten pratik yapacağım. Hiç göstermeyeceğim sizlere. Yani herkesin yapabileceği türden şeyler. Basite kaçtık bugün yine. Keyifle izlersiniz inşallah beni. Allah'a emanet olun hepiniz. Sizi çok seviyorum. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.